İktidarın yaptığı Marmaray'da muhalif olmaya gidiyorsunuz diyenler için. 1. Marmaray'ı iktidar değil devlet yaptı. Devlet senin verdiğin vergilerle sana bakmak zorunda. 2. Devlet büyüğü diye bir şey yoktur. Devlet görevlisi vardır. Devlet görevlisinden hesap sorulur, hak aranır. O yüzden devlet büyüklerine yalvarmak yerine devlet mensuplarından hesap sorabilirsiniz. 3. Bugün bayram. Hepiniz ailenizle mutlu ve huzurlu bir şekilde evlerinizde bayramı geçiriyorsunuz. Ama 301 tane arkadaşınız, belki de yaşı sizden küçük kardeşleriniz, anayasal haklarını korumak için sokakta oldukları için tutuklular.
100 yıl önce Almanya tren yaparken, araba yaparken senin 100 yıl önce atan ne yapıyordu? Atan ne yapıyordu? Söyle.
Benim atam bu kadar imkansızlık içinde hilafetin kaldırılması, harf devrimi gibi devasa değişimler yapıyordu.
Değil mi?
Ben bir öğretmenim. Maalesef çok yani utanıyorum başımdaki türbandan. Utanıyorum derken onların yaptıklarından utanıyorum. Silivri soğuk, konuşamıyorum. Her şey mümkün ama Bismillah deyip yaparsa sıkıntı yok.
Şimdi o bakan yardımcısı geçti.
Eşi türbanlı, sıkıntı yok.
Evet. İşimizi kapatmamız lazım diploma almak için.
Aynen öyle. Bismillah dedim, Müslümanım dedin, sıkıntı yok.
Anladım. İroni yap.
Çok söylediler. Sen namaz kılıyorsun, nasıl malum partiden değilsin? Yani ne alakası var? Ya da başında türban var, ne alakası var? Bu sığ beyinden de kurtulmak lazım.
Hiçbir alakası yok tabii.
Gerçekten nefret ediyorum. Yani sen alenen çalıyorsun. Diploman yok senin.
Evet.
Yok.
Yok, evet.
Niye tartışıyoruz ki hala? Herkes her şeyi biliyor ama inanılmaz korkuyorlar. Çünkü malum.
Şu an